Bir de aşırı sert oynamalarından dolayı hakem de buna izin vermesiyle birlikte biz bugün istediğimiz gibi oyunu oynayamadık. Bundan beraber e, bir de maç içinde hem oyuncularında oyun daha sonra da bize yansıyan bir gerginlik oldu. Sonuçta bugün baktığınız zaman yani normal bir maçın dışında sanki bir kupa finali veya ne bileyim e, bir lig maçı gibi bir ortada bir gerginlik var rakip takımda. Yedek kulübesi, hocaları, futbolcu her şeyde hakemin üzerine çullandılar. En az iki tane rakip takımdan oyuncunun bugün atılmasına rağmen atılması gerekirken en son pozisyonda benim atıldım, artık dayanamadım, sahanın içine girdim. Osayi'ye vuran onun oyuncusu sarı kartlı görmüyor. Onun direkt atılması lazım. Osayi dönüyor. Osayi'nin ayağını kıracaklardı. Sonra Osayi'ye kart gösteriyor. Sonra beni oyundan atıyor. Yani ben böylesine bir organizasyonda sezon başı hazırlık kampında ilk defa böyle bir şeye şahit oluyorum. Bu kadar sert oynayan bir takıma karşı ve hakemin de buna izin vermesini hayretlerle karşıladım. Neyse, biz bugün kaybettik. Çok iyi oynayamadık. İyi yaptığımız şeyler de vardı. Ama iyi yapamadığımız şeyler bizim için bugün önemliydi ve ders çıkardık bunlardan. Bunlar da bizim için bir tarafa tasniflememiz gereken önemli bir konular var. Bunların üzerinde biz kendimizi bir çek edip İstanbul'da bununla ilgili de dersimize iyi çalışacağız.
First of all, good evening, everyone. Today we played against Red Star, but we couldn't play as we, we as we wish. Uh, but I find it normal because we are still in pre-season, and uh, my players are not ready yet. Uh, our opponent uh, started pre-season before us, so we can say that they are more ready than us compared to our team. They are more ready, and uh, today they played very rough. That's why we couldn't play as we wish. And uh, my players became nervous on the pitch. It was like an official cup final or like a league game. Even in their bench, everybody was uh, complaining, discussing with the referee. Uh, but uh, in my opinion, two players from their team should have received a red card. But I was sent off because uh, one of their players hit Osayi, and I think he deserved a direct red card. He almost broke his leg. But Osayi received a yellow card, and then the referee sent me off. This is my first time seeing something like this. I was surprised that the referee let them play like this. But today we didn't play well. Uh, the most important thing for us to see what we haven't done well. Uh, this was a lesson for us, but we will study our lesson in Istanbul.
Doruk Bey.
Doruk Tecimer, T R T Spor. Hocam, geçmiş olsun öncelikle. Bugün Fenerbahçe kaybetti ama gerçekten büyük bir hakem rezaleti vardı ve sakatlık olmaması Fenerbahçe adına sevindirici. Bunu söyle, söyleyerek başlamak istiyorum. Batshuayi kanatta başladı bugün. E, performansından memnun kaldınız mı? Teşekkür ederim.
Ya şimdi kampa geç gelen oyuncularımızdan bir tanesi. E, Batshuayi, e, birçok milli takımdan geç gelen oyuncularımız var. Yani beş altı antrenmanla bugün oynattığım oyuncularım var. Bunları ben normal karşılıyorum. Yani bunlar bizim için hazırlık maçları, hazırlık kampındayız. Bu tip e, maçlarda bu oyuncuları oynatacağız, göreceğiz, deneyeceğiz. E, bakacağız kim nerede nereye adapte olabiliyor, ne verebiliyor. Bunları gözlemleyerek tabii ki lige kadar biz de kafamızda aramıza katılacak oyuncularla beraber ideal on birimizi, ideal sistemimize yatkın oyuncularla hazırlanacağız.
Uh, so sorry for the loss. The performance of the referee was a disaster. It's good that no players from your side were injured. Uh, I would like to ask you a question about Batshuayi. Today he played as a winger. What do you think about his performance? And the coach's answer was uh, he was one of the players who came a little bit late because of the national team. And we still have a lot of times that a lot of players who played today had only five, six trainings. So I find it normal. We are in pre-season. Uh, these players will play, we will try, we will look, we will observe it till the league starts. And there will be new coming players as well. That's how we are going to find our ideal eleven.
Hocam bugün Dzeko'yu kaptan olarak gördük karşılaşmada. Takım içerisindeki birliktelik, bu liderlik, bugün aslında evet hakem tarafından çok garip şeyler gördük. Resmen saçı falan çekildi, yani böyle şeyler gördük ama takımın bütün halinde oralara gittiğini, birbiriyle yardımlaştığını gördük. Hem Dzeko'nun kaptanlığıyla kaptanlık, kimler kaptan olacak konusuyla ilgili hem de istediğiniz birliktelik, bütünlük o durumlarda ve seviye nasıl sizce?
Dzeko dünya çapında bir oyuncu, çok karakterli bir oyuncu, çok e, büyük bir profesyonel bir oyuncu, örnek bir oyuncu. E, böyle bir karar verdik. E, Dzeko takımımızın kaptanı olacak. Onun yanında da iki tane Türk oyuncumuz kaptanlık yapacak. E, Mert Hakan olabilir, Altay veya İrfan. Bunlar da kendisine yardımcı olacaklar. E, hem takıma büyük bir e, kariyer anlamında, e, profesyonellik anlamında örnek bir sporcumuz dediğim gibi. E, öyle bir karar aldık. Bugünkü maçta baktığınız zaman gerçekten yani tamam mağlup olabiliriz. Bu hazırlık kampı yani. Bu sonuçta bu yani bunun sonunda ölüm yok yani. E biz buraya hazırlanmaya geldik. Adı üstünde hazırlanmaya ve adı da hazırlık maçı. Ama ben böyle bir şey görmedim. Hayatımda ilk defa görüyorum böyle bir şey.
E, takım halinde buna hep beraber bir reaksiyon verdi oyuncularımız. Ama ne olursa olsun tabii ki e, bu birliktelik güzeldi ama e, maçın önüne hakem geçti diyebiliriz. Keşke daha güzel bir futbol oynansaydı. Buradaki izleyen taraftarlar, insanlar da, televizyonlardan iz- izleyenler de daha güzel bir futbol maçı izleyebilseler diye düşünüyorum. Tek sevindirici olan bir şey, demin arkadaşımız da söylediği gibi buradan bugün sakat oyuncu vermeden ayrılmaktı bizim için.
So the question was today, Deco, uh, Dzeko was in the starting eleven and he was, he had the captainship armband. Uh, so what would you like to say about the togetherness and leadership in the team? I agree that uh, the referee's performance was very weird. In, in a moment, they even pulled Crespo's hair, but the, the team, all the players helped each other. So what do you think about this togetherness and the level of the togetherness of the team, and uh, who, which players are going to be the captains? And the answer was, uh, Dzeko is a worldwide player. He has a very good character. He's a very big professional. He's an example for the other players. One of our captains will be Dzeko, and there will be other two Turkish players as well. Mert, Al Altay, Irfan will be helping him. Uh, looking at his career and looking at his professionalism, he's an example player for our team. That's why we took a decision like this. And today it was a friendly match. We might lose. It will not kill us. But we came here to prepare well. This is my first time seeing something like this. But it was good that all the players showed the reaction together on the pitch. But in today's match, who stood out was the referee. I wish uh, it was a better match for those who were watching on T V, but the good side is that we had no injuries.
Ünal Bey. Ünal Can Spor. Hocam e, ben de ilk defa gördüm hazırlık maçında bir teknik adamın atıldığını takip ettim kamplarda. Biz de anlam veremedik açıkçası kenarda sahada olanlara. E, szymanski transferi açıklandı hocam maç oynanırken kulüp tarafından. E, siz de savunma, orta saha ve hücuma takviyeler yapılacak dediniz. Djiku geldi, szymanski geldi, Umut Nayir geldi. Devam edecek mi hocam? Var mı beklediğiniz yine farklı bölgelere oyuncular?
Szymanski'nin e, transfer ilgili başkanımız, yöneticilerimizin e, ilgilendiğini ve birkaç gün içinde tamamlanacağını e, konuşuyoruz. Devamlı irtibat halindeyiz zaten kampta. E, şu anda Szymanski'den sonra bazı oyuncular da aramıza katılacak. E, görüşmeler devam ediyor. A planı, B planı. E, Szymanski'nin gelmesi tabii ki e, bizim açımızdan önemli bir transfer. Diğer oyuncularımız olduğu gibi. Zannediyorum ki e, yaptığımız çalışmalar doğrultusunda e, başkanımız, yöneticilerimize birkaç oyuncu daha gelebilir aramıza.
Teşekkürler.
Sağ olun.
So the uh, question uh, was, uh, Coach, this is also my first time seeing, seeing something like this, a coach being sent off in a friendly match. We also didn't understand it. Uh, I would like to ask you a question about the transfers. Uh, Szymanski, the club announced Szymanski's transfer, and before you had said that you were going to si- sign some players for defensive line, midfield line, and front line, and the club also uh, announced Umut Nayir and Djiku's transfers as well. Is there going to be other transfers? And the response was uh, the, the board and the president were taking care of the process. I have been talking with them. There will be some other players as well. Uh, they are still uh, having some negotiations. We have plan A, we have plan B. Uh, I think Szymanski's transfer will be an important transfer for us like the others. Uh, according to the analysis we made, uh, I think some other players will, some other players will join the team as well.
Son soruyu birlikte alalım Ahmet'ten.
Hocam, transferle ilgili, ayrılacak oyuncularla ilgili de kadroda bir artık artış oluyor. Kararınızı verdiniz mi yoksa gözlemlemeye devam mı ediyorsunuz? Ne söyleyebilirsiniz?
Kamp sonunda yönetimimize, başkanımıza bir rapor vereceğim. Gidecekler ve kalacaklarla ilgili. Son şu F C Bakü maçında oynayalım ondan sonra. Tamam.
So the question was if there will be uh, some players uh, to leave the club, or uh, if the coach have decided which players to leave, or is he still observing? And the response was, uh, during the training camp we will be observing, and at the end of the training camp uh, I will be talking with the board and the president. I will prepare a report for them, but now we will uh, still look for the match that we are going to play against Baku.
Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.